Merhaba arkadaşlar. Şemsettin Başak ben. Buradan bütün kamuoyuna ben sesleniyorum. Bu videoyu bu yüzden açtım. Bu Hasan Yeşildağ kardeşlerle ilgili Zeki Yeşildağ, Ali Yeşildağ, Emniyet Müdürü Ayhan Tokcan, Cumhurbaşkanı'nın gizli kasası deniyor ya, meşhur Hasan Yeşildağ. Onunla ilgili size bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bütün kirlilikler ortaya çıksın artık. Arkadaşlar, bu adamlar bizi mağdur ettiler. O günkü gençliğimizden istifade ederek, saf, temiz duygularımızı kullanarak biz düzgün insanlarla tanıştık derken kendimizi bir filmin içinde bulduk. Hakikaten de yani film yani. Adamlar bizden arsa alacağız derken Çengelköy'de, İstanbul Çengelköy'de 8 dönüm bir arazimiz vardı. Tansu Çiller'in villası karşısında. Bu araziyi biz pazarlıyorduk. Müşteriler arayışına geçmiştik. 26 milyon dolar fiyat biçmiştik arsaya. Bu Hasan Yeşildağ bir şekil benimle iletişime geçti. Mekanına çağırdı. Ulus Kafe'de bizi paşalar gibi karşıladı. Çıkarı görünce ortada 26 milyon dolar yer var. Dedi Şemsettin dedi bu yeri dedi ben satabilirim. Sonra evrakları verdik kendisine, haber bekleyecektik ondan. Geldim yolda baktım bana telefon açtı. Dedi işte Şemsettin Bey bu yeri dedi ben satarım dedi. Sen aradan çık. Ondan sonra sana da dedi bir şeyler veririz. Ya ben öyle deyince ben delirdim yani. Dedim yani bu kimin yerini kimden alıp satıyor? Birbirimizle sert çıkıştık. Ondan sonra yol verdim. Dedim işine bak dedim hemşerim, bir daha benimle böyle bu mevzulara girme dedim. Yer mer de yok sana dedim. Aradan bir sene geçti. Ayhan Tokcan kardeşi Ali Yeşildağ, bilmiyordum kardeşler. Bizi getirdiler bir filmin içine düşürdüler Hasan Yeşildağ emriyle. Ali Fevzi biri bize kaldırdılar Melek Yargıcı'nın evine gelirken. Adamı omuzuma aldım, kaldırdım minibüse attım. Kafasına çuval geçirdik. Elimde silah patladı. Polis telsizleri, polis yelekleri, silahlar verdiler bize. Aliço'yu getirdik Hasan Yeşildağ'ın Ulus'taki kafeteryasına kapattık. Hasan Yeşildağ'ın bilgisi dahilinde. Cumhurbaşkanı'nın gizli kasası Hasan Bey. Cumhurbaşkanı'nın mutlaka bunlardan haberi vardır yani, duymuştur. Nasıl bu adamları halen yanında tutuyor ben hayret ediyorum. Bu da ayrı bir acı benim içimde. Neyse adamı getirdik Ulus Kafe'ye kapattık 9 kişi ıslıklar çala çala polis bize çevirdi. Ali Yeşildağ polise rüşvet verdi. Adamı koyduk şeye Ulus Kafe'nin imalatına minibüste ıslık çala çala. Neyse geldik kendi semtimize, bize 50 TL taksi parası verdi beyefendiler. Ticari taksi. Geldik Sefaköy'e, Küçükçekmece bölgesine.
Bir hafta sonra geldiler, para mara yok. Anlaşmamız adamdan 16 milyon, 12 milyon dolar alacağı var. 6 milyon dolar verecekler. Yani parayı tahsil etsin etmesin bizi ilgilendirmiyor. Bize dedi adamı teslim edin, parayı vereceğiz. Bu Yeşil Dağlar meselesi budur arkadaşlar. Bunlar ne kendisi ne kardeşi bir gün ceza yatmadı. Hatta polis emniyette vatanda bize diyordu ki Hasan Yeşildağ kardeşlerin ismi geçerse hepinizi 5. kattan atarız. Kendileri intihar etti, süsü veririz dediler bize. Onların adamlarıydı polisler geceleri. Olay bu. Bu videoyu fazla uzatmıyorum. Kamuoyuna duyuruyorum. Ali Fevzi Bir'i biz kaçırdık ve bu dosya 22 yıl geçti. Yeşil Dağlar bununla ilgili hiçbir hesap vermediler. Adamı tehdit ettiler. Adama resimleri tekrar bunlar beni kaçırtmadı söyle dediler. Olay bundan ibarettir. Devamı gelecek. Selamlar arkadaşlar.